Depremin yerle bir ettiği Hatay'da yaralar bir bir sarılıyor. Vatandaşlar evlerine kavuşmaya devam ediyor. Yeni yuvalarına kavuşanlardan biri de Çakıcı ailesi oldu. Ailenin ilk misafiri ise Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'du. Asrın felaketinin ardından ilk günden itibaren sahada olan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yapımı devam eden konutları sahiplerine teslim ediyor. Türkiye'nin en büyük ikinci şantiyesi olma özelliği taşıyan Antakya ilçesindeki Dikmece deprem konutlarında da yeni evlerine kavuşan ailelerin hayatında yepyeni sayfalar açılıyor. yetmiş beş yaşındaki Cuma Refik Çakıcı ve yetmiş iki yaşındaki eşi Saniye Çakıcı da yeni evlerine kavuştu.
E, buraya dört gün oldu filan taşınmışız. Allah razı olsun devletimizden. Yani bundan iyisi can sağlığı. Gereken yardımları da bize yaptılar.
Sayın Bakanımızdan Allah bin kat razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızdan da bin kat razı olsun. Bu kadar kısa bir sürede, bak bu kadar kısa bir sürede bunu yapabilecek veya bunu oluşturabilecek bence başka bir millet yoktur. Allah Türk milletinden razı olsun.
Çakıcı çiftinin yeni yuvalarındaki ilk misafiri ise Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum oldu.
İstiyoruz ki herkesin yüzü sizin gibi gülsün.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah sizden
Bu devlet başımızda oldukça güler.
Memnun muyuz?
Ben de yerine bırakıyorum.
Kaç artı bir ev?
Üç artı bir.
Üç artı bir. Gel.
Bakan Kurum ve ev sahibi arasında geçen samimi muhabbet ise yüzleri gülümsetti.
Senin kaç çocuk var Cuma abi?
Dokuz tane elini öper.
Dokuz tane. Maşallah. Kaç erkek kaç kız?
Beş oğlan, dört kız. De
Say bakayım bir solukta hepsinin ismini sayabilir miyim?
çocuklarım en büyük Kenan.
He.
Ondan sonra İsmet.
He.
Ondan sonra Beyazıt. Ondan sonra Halil. Ondan sonra Bostan. Öyle gidiyor sıra.
Söyle söyle bakalım.
Tamam bu çocuk erkekler beş.
Öbür, öbürleri?
Kızlar Gülseren, Nahida, Ayşe, Fatma.
Ha. İsimleri de kolay koymuşsun sonra böyle hatırlayınca. <laughs>
Bakan Kurum yeni ev ziyaretine eli boş gitmedi. Miniklerin yüzlerini güldürdü.
Ha, gel ben de sana güleyim gel. Yok yok ya. Alparslan'ınki hangisi? Bu, bu abinin.
Bacı gel.
Ha.
Levent Bey'in herhalde.
Oo, bin bakalım arabaya.
Alparslan iki tane değil ya.
Ha. Ha Bünyamin güzelmiş. İkiniz beraber binersiniz buna ha. Sana, sana da sığmaz mı? Git bakayım bir beraber bin bakayım sığarsınız. Kucağına al. He. Oo tamam bak oldu işte.